Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dibin dibi seviyede olan 3 tane şirketin, 3 tane hissenin güzel bir şekilde analizlemesini ve bunların mantıksal açıklamasını birlikte yapıyor olacağız. Videoya geçmeden önce yorumlardaki link üzerinden katıl tarafına kayıt olarak ekstra videoları, hisseleri, incelemeleri, eğitimleri görebilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum atarak destek olursanız da çok teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Şimdi burada önemli olan nokta hissenin ne kadar değer kaybettiği değil. Hissenin endeks altında değer getirip getirmemesi durumu da aslında bizim için çok önemli değil. Dibin dibi seviyedeki şirketleri bulurken tabii ki zaten fiyat kaybetmesini, ucuz seviyelere gelmesini, endeksten daha fazla değer kaybetmesini istiyoruz. Bu şirketi dip fiyat seviyelerine getirecek noktadır. Fakat dip fiyat seviyelerine getirirken aynı zamanda karlılıktaki, büyümedeki, sektördeki gidişatı da olumlu olmalı ki o dip fiyatları hak etmiyor olsun. Hak etmediği için de bu dip fiyatlardan alanlara yukarı yönde eder fiyatlarına giderken para kazandırabiliyor olsun istiyoruz. Aslında buradaki nokta bu. Yoksa hepimiz gidip de endeks üstü düşen şirketleri ya da endeksten daha fazla değer kaybeden şirketleri ufak bir radarlama, filtreleme sonucunda bulabiliriz. Ama önemli olan bunları korelasyonunu sağlamak, yani düşük seviyelerde kalmasına rağmen cazip olanları bulabilmek, büyüyenleri bulabilmek, faaliyet raporu inceleyerek bunları sağlayabilmek, sektörün iyi olduğunu tespit edebiliyor olmak. Bugün bu üç şirkette aslında bunları yapıyor olacağız. Hemen notlarımı vereyim, hızlı hızlı videoya başlayalım. Şu anki fiyatlarına rağmen çok ufak daha düzeltmeler gelebilir bu hisseler üzerinde. Çünkü endekste 2 gündür kapanan kapanış, özellikle de burada gördüğümüz uzun süreler önce çizdiğimiz 5069 desteğini test eder, yukarı doğru devam etmez de bunu kırar aşağı doğru giderse endeks düzeltmesinden kaynaklanan ufak bir geri çekilmeler daha olabilir. O yüzden ben hatta bu videoyu 1-2 gün önceden çekip de editleyip bir gün sonrasında yayınlıyor olacağım. Neden? Çünkü endekste 4950'lere, şurada gördüğümüz 4950'ler seviyesine hafif bir geri çekilme olursa bu şirketlerde de geri çekilme olabilecektir. Sizlerin daha tedbirli olabilmesi için videoyu erkenden yetiştirmeye çalışacağım. Diğer önemli nokta, hem fiyatı düşmüş hem de tepkisizlikle tam manasıyla dibin dibi olmuş 3 şirketi bu 3 hisse içerisinde de bulmaya çalıştık. Önemli noktamız bu. Şimdi gelin ilk şirketimiz olan Konka ile başlıyor olalım. Bir Konka'nın grafiğini açalım. Sonra detaylandırmaları zaten üzerinden yapıyor olacağız. Burası çok önemli. Şimdi baktığımız zaman tepeden bir fiyat kaybına bakacağız öncelikle. Tepede Konka'nın 75 liralarda, şu anda dip seviyede 35 liraları gördüğünü görebiliyoruz. Şu anda da zaten 36.50. Yukarı doğru tekrar bir ivmelenmeye başlamasıyla birlikteki üstünde bulundurduğu kar marjından bahsediyorum. %100'ün üzerinde üstünde bir kar marjı bulunduğunu öncelikle görebiliyoruz Konka tarafında. Zaten ucuzluk, fiyat düşüşü hepsinde ortak ve yine bu düşüşü hak etmeyecek düzeyde karlılıklar, büyümeler sektöründe gayet iyi durumda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim bunun için bir Konka'nın temel tarafına da bakıyor olalım. Tabii ki faaliyet raporu inceleme, yatırım sunumu inceleme de çok önemlidir. Bunları tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bakın.
Şirketin öz kaynakları %41 büyümüş ve küçük ölçeklerde değil. 1.8 milyardan 2.6 milyara bir büyüme var. Bu çok güzel. Satışları %137, esas faaliyet karı %178 ve net dönem karında %147 büyüttüğünü ve FAVÖK'ünü de aynı zamanda %225 büyüttüğünü görebiliyoruz. Çeyreklik net kardaki ve satışlarındaki büyüme gayet güzel gidiyor. Sadece buradaki sıkıntılı durumu son çeyrekte yaşamış olduğunu görebiliyoruz. Bu da ne? Satışlarda daha önceki çeyreklere göre aşağı gidiyor. Aslında bir önceki seneye göre hala yukarı gittiğini görüyoruz buradan. Fakat bir önceki çeyreğe göre aşağı yönlü hareketler fiyatı tabii ki biraz aşağı yönde çekmeyi başarmış. Bu da aslında bizlere bir kriz olarak fırsatı doğurmuş oluyor. Çarpanlarına baktığımız zaman FK, FD, FAVÖK piyasa değeri, defter değeri olarak çok güzel oranlarda olduğunu, hisse başına 7.66'lık bir hisse başı kazancı olduğunu görüyoruz. Fiili dolaşım oranına baktığımızda çok iyi seviyelerde olduğunu yine görebiliyoruz. Buradaki yine bir negatif durumu daha öz kaynak karlılığını %90'lardan başlayarak %51'lere getirmesi oldu. Ama özellikle de bu 2023 ilk çeyrek ve ikinci çeyrek itibariyle yukarı doğru kırılması şirketin tekrar eder fiyatlarına gelmesini sağlıyor olacaktır. Özellikle de buradaki çok iyi noktalardan biri cari oranı yukarı doğru gittiği gibi ki bu kadar yüksek cari oranlar çok da mantıklı sayılmasa da kaldıraç oranının %13'ten %11'e indiğini görüyoruz. Yani şirket borçluluk olarak sadece %10 kullanıyor. Önümüzdeki hem seçime kadar giden durum hem de seçim sonrasındaki birkaç aylık periyotta kredilerin çok ciddi artacağını, buradaki faiz yükünün maliyetinin çok artacağını düşünürsek düşük kaldıraç oranlı şirketler tekrardan cazip olacaktır. Geçen 1-1,5 seneye baktığımızda ben hep diyordum ki kaldıraç oranı yüksek şirketleri tercih etmeliyiz. Çünkü o zaman enflasyonla bankalardan alabildiğimiz kredi faizi arasında makas çok açıktı. Şimdi bu yavaş yavaş kapanmaya başlıyor ve bu yüzden muhakkak surette kaldıraç oranı düşüren şirketler daha cazip hale geliyor olacaktır. Şimdi burada bir nokta bir bildirim daha vermem gerekirse. Stop ile çalışmakta yine bu tarz şirketlerde fayda var. Yani tabii ki kademeli alıp orta vadeli portföylere de atabiliriz. Ama bunun haricinde stop noktalarıyla çalışıp kısa vadeli trade'leri de tercih edebiliriz. Bu bir alternatiftir aslında. Birazdan bu şirketler diğer iki şirkette de çok daha net anlatıyor olacağım ama yani buralardan alıp orta vadeli portföylerimizi atmak, dip seviyelerden alıp buralardan kademelenip daha orta uzun vade tutmak bir seçenek olduğu gibi trade yapmak, yani olabildiğince stopla çalışıp daha kısa vadelerde alsatla daha kısa paralar kazanmak da mümkündür. Çünkü bu şirketler dibin dibi olduğu ve çok ciddi düzelttiği için ufak para girişleriyle çok ciddi kar marjları verebiliyorlar. Yani ufak bir para girişiyle bir sonraki direncinin %15 yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Bunu lot arttırma olarak da kullanabiliriz. Kısa vadeli trade olarak da kullanabiliriz. Bildiğiniz gibi biz katıl tarafında katıl kademe 4 için kısa vadeli bir alsat serisi başlatmış durumdayız. Orada kısa vadeli olarak alım satım konumuna geçen şirketleri nerelerden alabileceğimizi, nerelerden satabileceğimizi, nasıl stop olabileceğimizle ilgili analizleri, bilgi birikimlerini paylaşıyoruz. Tekrar ifade ettiğim gibi yorumlardaki link üzerinden katıl kademe 4'e gelirseniz oradaki bu kısa vadeli trade'i nasıl yapabileceğimizin eğitimi olduğu gibi bunun pratikleri de başlamış durumdadır. Orada alım satım analizlerimizi de görebiliyor olacaksınız. Çünkü bunlar dip olsalar dahi yükseliş sinyalleri çok önemlidir. Katıl tarafında yaptığımız bu seride alış sinyalleri gelen, yani yükselişe geçebileceği sinyalini bize veren Hisseler daha fazla ağırlıklı olarak analiz edilmeye başlıyor. Yani şirket dip olsa dahi orta vadede ya da kısa bir süre daha dipte gitmeye devam edebilir. 10 gün, 15 gün, 30 gün, işte 40, 45, 50 gün daha yatayda gitmeye devam ederek dip seviyesini test etmeye başlayabilir. O yüzden burada önemli bir nokta da al sinyalinin oluşmasıdır. Bu da dediğim gibi katıl kademe 4 tarafında burada da böyle kısaca bir tanıtımını yapmak istedim sizlerle birlikte. Yarın yine aynı zamanda katıla kısa vadeli trade ile ilgili, yani siz bu videoyu izlediğiniz günün ertesi günü katıl kademe 4'e yine kısa vadeli trade ile ilgili bir alsat hissesi gelmiş olacak. Bir önceki yaptığımız alsat videosunda çok güzel tepkiler oldu. Çok güzel geri dönüşler oldu. Bunu olabildiğince piyasa fırsat verdiği koşulda, tabii ki kafamıza göre değil, piyasa fırsat verdiği koşullarda devam ettiriyor olacağız. Daha sıklaştırmaya çalışacağız. Normalde ben 2 haftada bir diye söylemiştim ama haftada 1'e çekmeye çalışacağım piyasa fırsat verdiği takdirde. Bu tanıtımımızı da burada kısaca yapayım istedim. Hemen ikinci şirketimize geçiyoruz. İkinci şirketimizde Tukas'ı göreceğiz ya da Tukaş'ı diyebiliriz farklı bir şekilde. Şimdi Tukaş'a baktığımız zaman tepede gördüğü fiyata baktığımızda 24 liraları görüyoruz. Dipte değdiği seviyelerde 14-15 liralar mertebesiydi. Yani şirketin tekrar yeni şu anki fiyat noktasından yeni zirvesine gitmesi ya da eski zirvesine gitmesi üzerinde %61,5 kar barındırıyor. Yani zirvesini geçerek yeni zirveler bulması bunu tabii çok daha yukarı şekilde çıkartacaktır. Zaten para giriş çıkışlarında burada teknik indikatörler üzerinde çok net görebiliyorsunuz. Şimdi bizim öncelikle bir bakacağımız temel noktamız var. Açalım. Tabii ki ben bunu şunu net olarak söyleyeyim. Fiyat kaybı çok yüksek, karlılıkları gayet iyi durumda, sektörü çok çok iyi, gıda sektörü içerisinde yer alıyor ve aynı zamanda reel büyümesi var. Faaliyet raporunu bugün detaylı olarak okuduğumda reel büyümesi olduğunu görüyoruz. Satış bazında, ton bazında çok ciddi artışları var. Bu muazzamdır. Bunu söyleyeyim. Öz kaynak artışı gayet güzel, tatmin edici seviyelerde. Satışları, esas faaliyet karı ve net dönem karı çok çok güzel seviyelerde geçen seneye göre. Çeyreklikte bazı düzensizlikler var ama geçen seneye göre çok kuvvetli. Fiili dolaşım oranı gayet güzel, tatmin edici seviyelerde, yani güvenli seviyelerde diyebiliriz. Çarpanlarına baktığımızda FK'sı, FDF'ı çok güzel seviyelerde, bunu yine görebiliyoruz. Öz kaynak karlılığı %94 olmasına rağmen bunu yukarı doğru revize edip %96'ya çıkarttığını ve çok iyi bir öz kaynak karlılığıyla çalıştığını görebiliyoruz. Kaldıraç oranı %53'ten 46'ya çok ciddi bir değer kaybetmiş. Yani %7 civarında bir borçluluk tükettiğini de görüyoruz. Bu da dibin dibi olan ama temeli sağlam, kuvvetli bir şekilde reel büyümeyle ivmeli büyümeye devam eden ikinci şirketimiz olarak yerini alıyor. Geldik son şirketimize. Son şirketimiz aslında hepimizin çok yakından tanıdığı ama buraya alınacağını pek düşünmediğimiz bir şirket Ereğli. Ereğli Demirçelik. Şimdi Ereğli her ne kadar hepimizin kalbinde yer eden bir temettü şirketi olsa dahi şu anki seviyeleriyle dip seviyelerde olduğu hakkını kazanmış oluyor. Ereğli artık 34 lira 60 kuruş seviyesi. Burada desteğini de çizdiğimiz 34.60 seviyesi artık Ereğli için gerçek manada dibin dibi seviyedir. Bu bir.
İkincisi, 2023'te sektörel avantajları var Ereğli'nin. Hem emtia fiyatlarının yükselişi buna etki ediyor olacak hem de kar noktasında katkı sağlıyor olacak bu noktaya. Yani karlılığına emtia fiyatlarının yükselmesi ciddi katkı sağlıyor olacak. 2023'te asıl sorunu olan kar ve büyüme zincirini kıracaktır. Ereğli için farklı yorumlar var. Temettü dağıtmıyor. Temettü dağıtsaydı farklı olurdu falan. Bunlar önemli değil. Bunlar sonraki işler. Yani bunlar şirket işleyişi bilmeyenlerin yorumu olur ancak. Çünkü şirket o karı dağıtsa da dağıtmasa da bir yere çıkartamıyor. Şirketin içerisinde kar kalmaya devam ediyor. Ya geçen seneki zamanlarda olduğu gibi daha yüksek dağıtımları söz konusu olacak. Hemen bunu size bir örnekle göstereyim. Bakın sermaye yatırım temettülere geldik. Ne görüyoruz? Pandemide dağıtmadığı bu %24 dağıtıyor. Normalde hep bakın %80-90'larda dağıtıyordu Ereğli. Pandemide %24 dağıttı. Sonra bunu %196 olarak geri ödedi. Yani içeride kaldığı için kar. Ya bu parayı kullanarak paradan para kazanacak, ya temettü dağıtacak, ya yeni iştirakler satın alacak ya da şirket işlerini büyütecek. O yüzden temettü dağıtmaması bir problem değil. Problem olan nokta karlılıklarını arttıramıyor olması ve ben artık 2023 itibariyle bu büyüme ve karlılıktaki sıkıntılı zincirleri kıracağını düşünüyorum. Bu da Ereğli'yi konjektürel olarak da avantajlı tarafa geçirecek. Yani sadece hisse fiyatında değil, konjektürel de bir artısı olacak. Zaten bu dip fiyatlardan tutup da eski zirvesine baktığımızda üzerinde %55'lik bir kar potansiyeli bulundurduğunu görüyoruz. Bu yeni zirveler bulursa tabii ki daha yüksek seviyelere doğru çıkıyor olacaktır. Ama öncelikli olarak çözmesi gereken problem nedir? Tekrar ifade ettiğim gibi karlılık ve büyüme noktasıdır. Bunu da emtia fiyatlarının yükselişiyle birlikte rahat rahat çözüyor olacağını düşünüyorum 2023-2024 ile birlikte. 34 lira 58 kuruşlar burada Ereğli için artık gözüken dip fiyatlar olarak karşımıza çıkıyor. Hızlıca bir Tukaş ve Konka için de dip fiyatları verelim çünkü orada da yani en azından tekniğin bize söylediği destek seviyelerini söylüyor olalım. Tukaş için baktığımız zaman tekniğin gösterdiği destekteki dip fiyatlarında 14 lira 93 kuruşlar seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Son olarak Konka için de bakalım ve videomuzu kapatalım. Tekrar altını çizeceğim birkaç nokta olacak. Konka için baktığımızda da bizim gördüğümüz desteksel olarak dip noktaların 35 lira 42 kuruş ve 31 lira 90 hatta 32 lira seviyesi olduğunu, burada daha fazla iki kadememiz olduğunu ifade edebilirim. Tekrar söylediğim gibi buradaki ana noktamız tabii ki fiyat kaybetmesi, endeksten daha fazla düşerek çok ciddi ucuz dip seviyelere gelmesi ama bunları sağlayan farklı şirketlerden buradaki 3 şirketi ayıran nokta karlılıklarının, büyümelerinin, sektörlerinin, reel büyüme ivmelerinin çok daha kuvvetli oluyor olmasıdır. Fakat dediğim gibi bunlar daha orta vade için veya kısa vade için de analizlerimizle süre gelecek şekilde devam ettirmemiz gereken sinyallerdir. Şu an tam olarak bir al konumu değildir. O sinyal takibini tekrar size bırakıyorum. Hatta dediğim gibi endeksi de açtık şu anda. Endeksin biraz daha düzeltmesiyle bu şirketlerde geri çekilmeler de olabilir. Oradaki sinyalleri hassas takip etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda dediğim gibi kısa vadeli al-sat tarafında işlemler yapmak isterseniz hem eğitimleri alıp hem işlemleri yapmak isterseniz de katıl kademe 4 tarafına katılabilirsiniz. Yorumlarda linki bulunacaktır. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.